Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle şöyle bir şey yapmayı göstereceğiz.
Disconnected. Connected.
Şöyle kırmızı yazıyla bir şey göstermeye yapacağım. Yazı. Host mesajı kırmızı mesajla göstermeyi anlatacağım. Siz de bunlar
You edited the server.
Sizde böyle olacaktır arkadaşlar. Bu neresi arkadaşlar? Sizde böyle olacaktır. Buna gelelim. Üçüncü yapalım. Ben de Türkçe üçüncü yapalım. Buraya color eşittir blue. Ben mavi yapmak istiyorum. Kapatalım parantezi ve buraya mesajımızı yazalım. <coughs> Kusura bakmayın. Böyle arkadaşlar, gördünüz.
You edited the server.
Diyoruz. Tamam diyoruz. Bakalım olmuş mu?
Disconnected. Connected.
Bakın arkadaşlar, olmuş. Ok diyelim. Arkadaşlar, Ts adreslerini atacağım. Sıkıntınız olursa eğer mesaj atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.